Gönlümün derinlerinde ve gönül takvimimde yalnız senin ismin var. Gizlinin gizlisinde seninleyim yar. Yoksan yokum, gayet açık. Varsan varım, gayet basit. Hiç ama hiç değişmem. Başka bir şey istemem. Ah, nasıl bir saltanat seninle olmak. Bir an bakarsın diye hayale dalmak. Seninle yaşamak, senle var olmak. Aşkın doruğunda huzuru bulmak. İnan asla düşünmem sensiz hayatı. Verseler ellerime bütün dünyayı, gözüm görmez, yüzüm gülmez sensizse eğer, bir pula satarım tüm saltanatı. Benim için bu kural cennet için de aynı. Cennet, cennet dedikleri birkaç köşk, birkaç huri. Ver onu isteyene, ben cemale talibim ve Resulüne. Gizli gizli yazıyor, aşikar etmiyordum. Baktım anlaşılmıyor, hayretler ediyordum. Artık açık yazıyor, anlayın istiyorum. Ne dünya ne aşkları beni hiç mutlu etmez. Cennet bile sensizse aşık asla istemez. Olmadığın cennette sevdiklerin olmaz ki. O sevdiğin olmadan cennet cennet olmaz ki. Cennet sayılmaz ki. Sayılmaz ki. Sayılmaz. Sayılmaz.